Şey döndürmece challenge.
Katılıp sarı civcivi buraya çağırıyorum.
Sarı civciv Efe mi?
Evet.
Efe var ya fena döndürür şeyi. Evet, nedir onun adı? Tuvalet kağıdını götünde tık atsa.
Hazır hissettiğinizde başlatabilirim.
Evet Berkcan, ben hazırım.
Ben değilim, olsun.
Sen gör, aynı yerdeyiz değil mi? Sıkıntı yok.
Ya bilmiyorum yani.
Bu iş nasıl çözülür biliyor musun?
Bak şimdi ben başlattığımda başlayacak.
Mustafa,
Linke tıkla sadece.
Mesela.
bu iş nasıl nasıl çözülür biliyor musun? Berkcan buraya gelir, çözülür.
<laughs> Berkcan buraya gel.
Ben linke bastım.
Bastın değil mi?
Tamam iyi o zaman.
Tamam, ben, ben başlattığımda başlayacak. Beraber izleyeceksiniz.
Tamam, okey.
Okeysiniz. Başlatıyorum o zaman.
Bak.
Zaten girişi falan var.
King of Karaoke, sing it your way.
Yeah.
Mustafa sen major vokalsin, ben arkadan bağıracağım orada.
Öyle mi? Tamam okey. Hadi bakalım.
Evet.
Giriyor. Ben her şeyi söylüyorum. Okey. Hadi bakalım.
<laughs>
Let's go. Söyle kanka. Şöyle dik oturayım da diyaframdan güç alayım. Ver.
Dum, dum, dum.
Ver kanka.
Bon Jovi.
Ahmet ver. Yeah.
Neyi vereyim?
<clears throat> Ver ver oğlum, videoyu ver.
Ben video başlattım işte.
Neyi başlattın oğlum?
Video gidiyor şu an kanka şu an.
Aa pa- pardon, geri alsana o zaman bir dakika.
Video durdurdu kanka şu an. Aynı sitede anlamıyorsun hala.
Ha, okey tamam.
Tamam. Tamam.
Az önce bende devam etmiyordu.
Başlat, sal kanka.
Tamam başladı bende.
Kanka biraz salsana. Intro çok uzun.
E, ha,
Tamam.
okey şu an.
Evet okey. Aha, alt komşu Orçun abi, kusura bakma.
Kanka major vokal vereceksin. Çok bağırmana gerek yok.
Major vokal ne demek biliyor musun amına koyayım? Ben bilmiyorum.
Düz söyle, bağırma. Mikrofona çok yaklaşma.
<laughs> Bu şarkıyı söyleyemeyiz oğlum. Çok zor bir şarkı. <laughs> Yeah.
Söyledim ben bu arada yirmi dakika önce falan.
Do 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 do.
It's all the same. Only the names will change every day. It seems we're wasting away.
Bence aynı anda söylemiyoruz.
Another place. Evet. Where the faces are.
Where you faces öyle git.
Bir şey söyleyeceğim. Just to get back home.
Söylesene kanka.
I'm a cowboy.
I'm a cowboy
On a steel horse I ride.
on a steel.
Oğlum söyleyemez, senkron olamıyoruz. Bu nasıl olacak?
Bir şey diyeceğim. Aynı anda gelmiyor. Orada girmemen gerekiyor çünkü.
Nasıl aynı anda gel? Hayır.
Orada girmemen gerekiyor. Hayır.
Dead or alive.
Bir sus, bir sus bir dakika. Bir dakika.
Buyur.
Böyle değil mi? Dın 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 dın. Doğru mu şu an?
Bak. Söylüyorum nerede olduğumu. üç, iki, bir. Sometimes I sleep. Anladın mı? Böyle görünüyor bende.
Hayır bak ben okuyayım bir de.
Sen.
The people and me.
The people are...
Ben burayı buraları bilmiyorum şarkının.
Sometimes you tell the day by the bottle that you drink, and times when you're alone, all you do is think I'm a cowboy on a steel.
Get back on a steel.
Ben, ben de böyle o zaman.
Bir dakika dur. I want it, want it. That I... E, böyle mi?
Aa, değil, bende değil.
Want it, want it.
Kanka yok, olmuyor.
Bende de böyle değil.
Berkcan olmuyor.
Kanka şöyle yapalım mı?
He.
Şöyle yapalım mı? Berkcan kendi söylesin. Bu kadar basit ya bu iş.
Tamam. Söylesin bence de ama bunu yayına nasıl vereceğim?
Hayır ya. Ben kendi yayınımda bunu söylerim yarın.
Hayır ya diyor.
Tamam işte onu diyoruz sana. <laughs> Kendi
<laughs> Kendi yayınımda söylerim yarın bunu. I'm want it, want it.
Evet. Benle aynı anda seninle senkron sıkıntısı var. Ben iki saniye böyle bir saniye falan önce geliyor bende her şey.
Allah korudu diye. <laughs>
Evet evet, Allah korudu kanka, bak diyorum ki sana video izlerken iki buçuk K'lardaydım. Karaoke'ye başladım, bir buçuk K'ya düştü seri. Seri düştü hem de kanka. Hani çok çok net değil mi insanların benim karaoke yapmamı istemediğini? Beni nasıl belli edebilirler? Yayından çıktılar amına koyayım.
Berkcan.
Efendim.
YouTube'un derinliklerinden bir şey versene bize.
İzlemelik.
Ne tarz?
Yani
Makarasyon olsa çok iyi olur.
makarasyon olursa güzel olur, evet.
Nasıl bir şey istiyorsunuz?
Güldürsün bizi.
Hani daha spesifik ol. Üç kelimeyle özetle.
Bu ne amık?
Verdi bu arada üç kelimeyi. Barajla soru cevap.
Bir dakika durayım.
Ne?
Berkcan araştırıyor şu an.
Evet, Berkcan şu an dip şey veresiye defterini açtı kanka. Altındaki özel dosyadan bakıyor.
Kıv kıv kıv.
Kıv kıv.
Kanka ben artık YouTube'da değil de Twitter'da linkler üzerinde ilerliyorum.
Kanka ben Twitter'a girmeyi pek mantıklı bulmuyorum yayında.
<laughs>
Ya ya
Sen de girme, telefon numaram falan çıkabilir
<laughs>
ya telefon numaran çıkabilir, porno çıkabilir.
Berkcan.
Ki çok olağan yani. Ben bir iki sayfa takip ediyorum.
Ahmet Curcuna.
Herkes bilmez. Emre abi bu. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu ne amık diyorsan TikTok'ta TikTok güzel video bulamadım. İzleyelim diyorum. Ben hastasıyım zaten.
Ya sabahtan beri diyorum ki karı aç.
Kanka deneysel şeyler izleyin. TikTokçuların YouTube kanallarını izleyin bence. Deneysel.
Deneysel. Okey. Var mı öneri chat?
Kanka senin <laughs> senin timeline'ında Çukur Aliço'nun hikayesi ne işi var abi?
Senden dolayı.
Yok ben buradan izlemiyorum ki Çukur'u.
Ben ya da şeyden dolayı kanka. Medcezir izliyorum ya.
Olabilir.
Düşünüp dururum evde kendi kendime.
Hayatım benle derdine.
E, e, e.
İn aşağı kanka. İn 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 in. İn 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 in.
Kanka böyle şeyler var bu arada.
Buna ne diyorsun?
Bok gibi.
Cankay Yiğit'in gösteri stüdyoyu şaşkına çevirdi. Tamam, güzel. Ali Hastan'ın ne kadar alkol kullandığını hesapladı. <laughs> Ne diyorsunuz?
Kanka bunu mu açtın cidden?
Ne?
Hayır kanka tabii ki.
O kadar linkten.
Hayır hayır. hayır.
Yo, bakıyorum şu an.
Hüsnü için kendine sıktı da yazık.
Kanka Narcos İbrahim Tatlıses birinci bölüm. Devam et.
Tamam, izliyoruz, devam ediyoruz. Buradan ben nasıl karaoke'ye bağladım peki?
Kanka buradan bağlamadım.
Buradan bağladım kanka. Ben narkozu duydum. Biraz söylemeye başladım. Sonra böyle yaptım. Karaoke çık aklımdan.
Yani sen bu arada kötü şarkılar söylemişsin. Ben senden bir beklerdim.
Ne?
Migos.
Kanka
Karaoke.
Yani biraz Karadeniz ezgisi verebilirdim.
anladım da yani çok çıkmaz diye düşündüm ben. Karadeniz eskisi fena söylerim. Ama yeter. Karaoke no need. İbo Show geri gelsin. Doğru.
Ay vurur aya be ya.
Devam ediyoruz. Tamam. İbrahim Tatlıses. Narkoz'a devam ediyoruz.
İlk kez izliyorum. Efe gösterdi, bu kadar izledim.
Ben de.
Hangisi oğlum?
İzle Berkcan. Escobar İbrahim Tatlıses. İnanılmaz.
Biliyorum, izledim kanka, günaydın.
Ya. Ben harbi...
Ben de yeni gördüm.
<laughs>
Neyimdin?
Şey, arkadaşındım abi.
Ses versene.
Sen benim dal kavuğum değil miydin? Hı?
Şey, yani...
Konuş. Değil miydin? Konuş ulan konuş!
Evet, ben senin dal kavuğundum.
Peki ne zamandan beri dal kavuklar ağaların yerini almaya çalışıyorlar?
Tövbe abi, hiç öyle bir şey olur mu?
Bana abi deme çakal!
Abimsin, büyüğümsün. Sen benim elimden tuttun.
Onun için mi peşime düşenlere yalaklık yaparsın?
Abi peşindeler. Onlara katılmasam beni de öldürürler. Raconları biliyorsun. Seni uyarmak için çare arıyordum.
Sen bu işte yoksun öyle mi?
Yokum abi, seni hiç satar mıyım?
Adamın ruhu satılmışsa anasını bacısını bile satar. Beni dünden sattın çakal.
Beni dünden çat, sattın çakal. Kanka çok iyi oturtmamışlar.
Bayağı iyi. Capsman otuz dört helal lan size.
Hangi İbrahim Tatlıses filminden bir sahne?
E, bilmiyorum hangi film olduğunu. Emre sen biliyor musun?
iki üç tane filmi var zaten, tam bilmiyorum ben de. Gevat. Dizideki Velasco'ya da çok gıcık olurdum.
Ben birinci sezonu biraz izledim.
Mustafa Elit izledin mi?
İlk sezonunu izledim. İlk çıktığında. iki ve üçü izlemedim. Ama oradaki Esther ablamız da ne yani?
Ben yatıyorum kanka.
Elini ayağını öpeyim abi ne olur.
Öpüyorum kardeşim, dikkat et kendine.
Acı bana. Çak!
Şey, iyi geceler.
Öptük kardeşim, her zaman bekleriz.
Acı bana. Sen ne dersen onu yaparım. Gelme işaret dedim köpek!
Mundar gitmiyorsun.
Elini ayağını öpeyim abi ne olur acı bana.
Çok iyi amına koyayım ya. Birinci bölüm bitti. Davara Kung Fu Edition mı?
otuz altı saattir müsaade etmişim, avradınla helalleşesin diye. Yetmedi mi kavat?
Anne kim ula bu?
Vay, Memo.
Çık meydana ula! Çıkmazsan ben girerim eve, puştoli!
Alçaklık senin sülalene mahsustur.
Eyvallah.
Senin baban da benim dedeyi vurmuştur.
Senin deden de benim dedemin dedesini vurmuştur.
Vurmuştur ama niye? Dedenin dedesinin davarı yüzünden. Hıyar tarlamıza girmiş. Dedem de ne yapsın, çekmiş vurmuş hayvanı.
O zaman dedemgil ne yapmış? Sülalece tarlaya dalıp bütün hıyarları yemişler. Sonra da çekmiş silahını, dayamış dedenin alnına.
Biri mezara, biri mapusa.
Sonun geldi Sülo kavatı.
Hiç belli olmaz Memo.
<laughs> Sert. Sert.
Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir.
Kes palavrayı.
Astır lan.
Sülo kavatı.
Kavat.
Kavattır bu arada.
Hı hı.
Yani gerçeği gavat kavattır.
Arka, arkada çalan parça on numara.
Vay pezevenk.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sönmez Dayı izlemek istiyorum.
Yahu senin işin bayağı zor ha.
Astırla sen kendine bak. Orospu gibi kritisin.
Şener Şen'le Kemal Sunal böyle kapışsa sarmaz mıydı real? Hani şey olarak.
İkisi de eee Yeşilçam'ın en komik adamları.
İyiymiş. Ama o kadar yakalamadı beni.
Sönmez Reis izleyeceksin.
Evet. Hangisi biliyor musun?
Bak dedim.
Antivirüs. Antivirüs.
Hayır. Bak dedim. Beni kaldırma. Enseme.
Moruk. Tamam neyse. Bunu izleyelim sonra bunu izle yok bunu izleyelim. Devam edelim.
Bahçede gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atan elden gidiyor. Çaresine baksana, uykusu karakter, dökülüyor yerlere.
Ayberk yavaş Aybike.
Tanıdık.
Look, I just flip the switch. I don't know nobody else.
Şu bacaklara bir bak kanka. İlik.
Fuck.
Ne oldu lan?
Nobody else. Fuck.
Sis attılar mekanı amına koyayım.
Ee, ikinciye geçti.
Ev
Sahibi.
ev sahibi koro korone var iki ay kira yok.
Var.
Kapıma gelme açmam.
Bana sabır ver. Bana şekerler ver. Çikolatalar ver.
Sabır ve çikolata istiyor. Çok iyi değil mi?
Bu kadar dedim sana Allah.
Abi sen neyse onlar elli kilo değil mi? Harbi Seyit Ömreci. Çok tatlıydı çocuk ya.
Seyit Umbaş.
Seyit'in başı iyiymiş.
Ya donum yırtılmıştı çoktan.
Donun yırtıldı mı? Hiç.
Evet.
Vallahi mı?
İlkokulda, ortaokulda.
Harbi mi?
O merdivenin başından sonuna atlama hareketleri var ya. Genellikle öyle yırtılır.
Cart mı?
Aynen arkadan.
Bak donumum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek oldu mu?
Bak kardeşim. Bak güzel kardeşim.
Kanka ne oluyor?
Dur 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 dur. Bu yedi dur rekor
Kanka L bir L iki ile yer değiştirdi amına koyayım da. Salın da adamı.
Harbi fıtığım attı amına koyayım. Belimde ayrı attı, kasığımda ayrı attı. Dayıma bak. Sikici çıktı. Sikici yüz nokta net.
Ayıp.
Ha gerçekten buradaki videolar bu neydi şimdi amına koyayım? Amına koduğum geviş getiriyor kanka. Deli olacağım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi olayı? Yüksek ihtimalle olan olayı söyleyeceğim.